Penceremin buzuna çizim yüzünü, o kara gözlerin düştü, düştü aklıma. Kaderim bize kattı el sözüne, sevdamızı sürgün saldın daracına. Penceremin buzuna çizim yüzünü, o kara gözlerin düştü, düştü aklıma. Kaderim bize kattı el sözüne, sevdamızı sürgün saldın daracına. Be vicdansız neyleyim ben bu yarayı, be kitapsız dindiremem ben bu sevdayı. Şu genç yaşta zindan ettin bana dünyayı, şu genç yaşta zindan ettin bana dünyayı. Kaç bin yüzyıl bahar gelmiş benim neyime, dostlarım eyvahlar etmiş ağlar halime. Elim varmaz sokağımdan izin silmeye, umutlardan bakmaz oldum gayrı yüzüne. Kaç bin yüzyıl bahar gelmiş benim neyime, dostlarım eyvahlar etmiş ağlar halime. Elin varmaz sokağımdan izin silmeye, umutlardan bakmaz oldum gayrı yüzüne. Be vicdansız neyleyim ben bu sevdayı, be kitapsız dindiremem ben bu yarayı. Şu genç yaşta zindan ettin bana dünyayı, şu genç yaşta zindan ettin bana dünyayı. Kaç bin yüzyıl bahar gelmiş benim neyime, dostlarım eyvahlar etmiş ağlar halime. Elim varmaz sokağımdan izin silmeye, umutlardan bakmaz oldum gayrı yüzüne. Be vicdansız neyleyim ben bu yarayı, be kitapsız dindiremem ben bu sevdayı. Şu genç yaşta zindan ettin bana dünyayı, şu genç yaşta zindan.